Annemin Örgü Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız sevgili hanımlar. Videoya geçmeden önce sizden bir ricam olacak. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız paylaşmış olduğum tüm videolardan da haberdar olursunuz. Evet güzel hanımlar, hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Bugün sizlere şu iki güzel ipimle, görmüş olduğunuz bu iki güzel ipimle harika güzel bir model anlatacağım. Evet, simli Alize Angora'nın güzel bir ipi, bir de bebe yünü Nako Elite Baby'nin bir ipi sevgili hanımlar. Orta kalınlıkta bir ip Nako Elite Baby. Alize Angora Gold serisini biliyorsunuz. Simli Alize Angora Gold serisinden de güzel bir ipim. Evet, şimdi güzel ipimle, pembe ipimle sizlere modeli anlatmaya başlayacağım. Sevgili hanımlar, inşallah çok beğeneceğinizi düşündüğüm, milyonların izlediği bir modeli, dünyanın izlediği bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. O kadar güzel iddia ediyorum yani. Evet, şöyle ben bir ters bir düz lastik modeli hazırladım. İlmek sayılarım hemen vereceğim. 3,5 numaralı şişlerimi kullanacağım sevgili hanımlar. İlmek sayılarım 3, 3, 3, 3, 3, 3 artı 2. Yani 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmekle modelimizi kuracağız. Pardon, kameraya çarptım. Evet, şimdi sizler lastik modellerinizi yapın sevgili hanımlar. Kenar patlarınızı ayarlayın. Hemen modele geçelim. Evet, modelimize örgümüzün ön yüzünden başlıyoruz. Sizler de hazırlayın lastik modellerinizi. Buyurun hep birlikte modele geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve modelimin birinci sırasını yapmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Bir kez doladım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 tane düz. 1, 2. Bakın modelin birinci sırasında modelimiz bu. Bir kez doluyorum. Bir örmeden alıyorum. 2 tane düz. Bir kez doluyorum. Bir örmeden alıyorum. 2 tane düz. Bir kez doluyorum. Bir örmeden alıyorum. 2 tane düz. Bir kez doluyorum. Bir örmeden alıyorum. 2 tane düz. Bir kez doluyorum. Bakın bir kez doluyorum, bir örmeden alıyorum. 2 tane düz ve kenar ilmeğimi yapıyorum. Evet, modelimizin birinci sırasını bu şekilde kurmuş olduk. Evet, modelin birinci sırasını bu şekilde yaptık. Şimdi arka sırasındayız ve ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 tane ters. 1, 2. Burada bakın iki üst üste bin geçmiş iki tane ilmeğim var. Örmeden alıyorum arkadaşlar. Arka sırasında. Yine 1, 2 ters. Yine iki tane ilmeğim var bakın üst üste gelmiş. Örmeden alıyorum. 2 tane ters.
Yine üst üste gelmiş ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 tane ters. Modelimizin ikinci sırasında yaptığımız işlem bu arkadaşlar. Evet, örmeden alıyorum iki ilmeğimi. Şu aradaki ipimizi sevgili hanımlar germeden alalım ki modelimiz sıkışma yapmasın. Evet, iki tersimi yaptım. İki ilmeğimi örmeden aldım ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Evet, modelimizin ikinci sırasında yaptığımız işlem bu sevgili hanımlar. Modelimizin üçüncü sırasında ve ön sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın, örmeden aldığım iki ilmeğim var burada. Yine örmeden şişime taktım. Burada iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Modelimin üçüncü sırasında. Örmeden almış olduğum iki ilmeğimi hemen geriye dönerek alıyorum. Bakın. Ve buradaki iki ilmeğimi çıkarıp tekrar geriye takıp arkaya alıyorum. Ve bu iki ilmeğin ikisini birlikte örüyorum. Bakın, bir modelimiz bu şekilde. Yine burada sevgili hanımlar bakın iki tane ilmeğim var. Örmeden alıyorum tekrar. İki tane düz yapıyorum. Burada örmeden aldığım iki ilmeğime tekrar geri dönüyorum. Ve örmüş olduğum iki ilmeği çıkarıp bakın tekrar geriye takıp öne alıyorum. Ve bu iki ilmeğimin ikisini birlikte örüyorum. Bakın. Yine örmeden aldığım iki ilmeğim, bakın örmeden alıyorum. İki düz ilmeğimi örüyorum. Geriye dönerek örmeden aldığım iki ilmeği tekrar şişime alıp şişimi örmüş olduğum iki ilmeği çıkarıyorum. Tekrar geriye takarak arkaya alıyorum ve iki ilmeğimi birlikte örüyorum. İki ilmeğimi örmeden aldığım iki ilmek örmeden alıyorum. İki tane düz yapıyorum. Örmeden aldığım iki ilmeğe geri dönerek bakın tekrar bu örmüş olduğum iki ilmeği çıkarıp tekrar takıyorum ve arkaya öne alıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Evet, bu şekilde modelimizin üçüncü sırası devam ediyor hanımlar. Tekrar örmeden aldığım iki ilmeğim, iki düz örüyorum. Tekrar geriye dönerek örmeden aldığım iki ilmeği şişime alıp öndeki iki ilmeğimi çıkarıyorum. Tekrar geriye takıp öne alıyorum ve bu iki ilmeğin ikisini birlikte örüyorum. Evet, son kez yapalım. İki ilmeği örmeden alıyorum. Burada iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Örmeden aldığım iki ilmeğe tekrar geriye dönüp buradaki örmüş olduğum iki ilmeği çıkarıyorum. Tekrar geriye takıp öne alıyorum. Ve iki ilmeğimi birlikte örüp kenar ilmeğimi de ters örüyorum.
Evet, modelimizin 3. sırasında yaptığımız işlem bu sevgili hanımlar, bakın. Şimdi modelin 4. ve son sırasındayız. Arka sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın. Burada kenar ilmeğimden sonra ilmeklerim bakın üçlü gruplar halinde. Şimdi birinci ilmeğim ipim benden tarafta. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ters yapıyorum. Sonra şöyle çeviriyorum sevgili hanımlar. Örmeden almış olduğum bu ilk ilmeği şişime alarak şişimden iki örmüş olduğum ilmeği çıkarıp buradaki ters ilmeğimi başa alıyorum ve ters ilmeğimi örüyorum. Evet, modelin dördüncü sırasında yaptığımız işlem bu. Evet, yine birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın iki tane ters örüyorum. Şöyle çeviriyorum. Örmeden aldığım ilmeği sevgili hanımlar bakın. Hemen şu örmeden aldığımız ilmek şişime takıyorum. Öndeki iki ilmeğimi, arkadaki iki ilmeğimi öne alıp bir tane ters yapıyorum. Yani 3 ilmeğim de ters. Yine birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi ters örüyorum. Şöyle çeviriyorum hanımlar. Örmeden aldığım bu iki ilmeği bakın şöyle. Bakın şöyle uzatıyorum. Örmüş olduğum iki ilmeği başa alarak bu arkadaki ilmeği de örüyorum. Yine ilk ilmeğimi, 3 ilmeğimizden birincisini örmeden alıyoruz. 2 tane ters yapıyoruz. Yine bu örmeden aldığım ilmeği alıyorum. Bu iki ilmeğimi başa alıyorum. Bu ters ilmeğimizi de örmeden aldığımız ilmeği de örüyoruz. Yine bakın örmeden aldığımız ilmek. Evet, burada ilmeğimiz kaçmış, haberimiz olmamış arkadaşlar. Şöyle yaptım ve örmüş oldum. Evet, şimdi yine bu ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu iki ilmeğimi ters örüyorum. Bu örmeden aldığım bu ilmeği hanımlar bakın. Şişimi örmüş olduğum ilmekleri başa alarak bu ilmeğimi şimdi örüyorum. Tekrar ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi bakın. Şu örmeden aldığımız ilmeği takıyoruz şişimize. Bu iki ilmeği öne alarak ters olarak örüyoruz ve kenar ilmeğimi ördüm. Evet, modelimizin dördüncü sırasında bakın bu şekilde arka yüzden yaptık. Bir model ben sizlere arkadaşlar anlatmış oldum. Şimdi bir modelimiz bu şekilde. Modelimiz çok çok kolay ve güzel bir model sevgili hanımlar. Şöyle bir model daha anlatmak istiyorum ben size.
Evet, kenar ilmeğimizi alıyoruz bakın. Bir kez doluyorum. Bakın bir kez doluyorum. İlmeklerim üçlü gruplar halinde. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane düz yapıyorum. Tekrar şişimin başını doluyorum. Bakın 3 ilmeğimden birini örmeden alıyorum. İkisini örüyorum. Şişimin başını doluyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkinci modelimizin birinci sırası bu şekilde başlıyor. Bir kez doluyorum. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir kez doluyorum. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir kez doluyorum. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ilmeğimi düz örüp kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet, modelimizin ikinci modelin birinci sırasını bu şekilde yapmış olduk hanımlar. Şimdi arka yüzdeyiz. Modelin ikinci sırasında, ikinci modelin ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. Bakın üst üste gelmiş iki tane ilmeğim var. İpim benden tarafta. Yine örmeden şişimi alıyorum. İki tane ters yapıyorum. İki tane üst üste gelmiş ilmeğim var. Örmeden alıyorum. Ters taraftan yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2 ters. Yine iki ilmeği örmeden şişimi alıyorum. 2 ters. Örmeden iki ilmeğimi yine bakın şişimi alıyorum. 2 ters. Örmeden iki ilmeğimi şişimi alıyorum. 2 ters. Örmeden iki ilmeğimi şişimi alıp kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Evet, modelimizin ikinci sırasında da yaptığımız işlem bu hanımlar. Evet, bakın şimdi bu şekilde modelimizin üçüncü sırasında ve ön sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım bakın. Burada örmeden aldığımız iki tane ilmek var. Yine örmeden şişimi aldım. Burada iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bakın. Sonra buradaki örmeden aldığım iki ilmeği tekrar geriye alıp bu öndeki iki ilmeğimi çıkarıyorum. Tekrar şişime takıp bakın buradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte örüyorum. Tekrar burada bakın iki tane örmeden aldığımız uzun ilmeklerimiz var. İki tane düz örüyorum. Bakın yine örmeden aldığım iki ilmeği şişime alıp öndeki örmüş olduğum ilmeklerimi çıkartıyorum. Öne alıyorum. Bu iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Yine iki ilmeğim var örmeden aldığım. İki tane düz yapıyorum. Bakın bu şekilde örmeden aldığım iki ilmeği şişimin başına alarak ilmeklerin yerini değiştirmiş oluyorum. Ve ikisini birlikte örüyorum. Yine iki ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2 düz yapıyorum. Örmeden aldığım bu iki ilmeği tekrar şişime alarak bakın bu iki ilmeğimizi şişime takıyorum. Arka öne alıyorum. Bu iki ilmeğimi de birlikte örüyorum.
Yine örmeden aldığım ilmek, 2 düz. Bakın örmeden aldığım ilmeği tekrar şişime geri alıyorum. Öndeki ilmek, arkadaki ilmeklerimi çıkarıp öne alıyorum. Bu iki ilmeğimi de birlikte örüyorum. Örmeden aldığım ilmekler 1, 2, son kez yapıyoruz. Hemen örmeden aldığım ilmekleri ve örmüş olduğum ilmeklerin yerlerini değiştirip ikisini birlikte örüyorum ve kenar ilmeğim. Ters olarak ördük. Ters olarak kenar ilmekleri örelim. Evet, bu şekilde modelin bakın 3. sırasında hazırlamış olduk sevgili hanımlar. Hem kolay hem de çok güzel gösterişli bir model. Çok beğenilen, çok sevilen bir model sevgili hanımlar. Şimdi modelin 4. sırasındayız. Biraz rahatsızım, hakkınızı helal edin. Sesim bozuk çıkıyor değerli takipçilerim. Kenar ilmeğimi aldım. İlk ilmeğimi bakın örmeden alıyorum. Modelin 4. sırasında 2 tane ters yapıyorum. 2 tersimi yaptıktan sonra şöyle geriye dönüp örmeden aldığım ilmeği bakın tekrar şişime takıp iki ilmeğin yerlerini değiştirip ters olarak örüyorum. Yine ilk ilmeğimi bakın örmeden alıyorum. İpim benden tarafta. 2 ters yapıyorum. Yine örmeden aldığım ilmeği bakın arka yüzde gösteriyorum. Şişime takıyorum. 2 ilmeğimi öne alarak ters olarak örmeden aldığımız ilmeği de örüyorum. Bakın ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ters. Bakın yine örmeden aldığım ilmeği arka yüzde bakın ön yüzden alıyorum ve iki ilmeğimin yönünü değiştirip ters olarak örüyorum. Örmeden alıyorum. 2 ters. Yine örmeden aldığım bu ilmeğimizi şişimizin ön tarafına takıyoruz. Arka tarafına, ön tarafına da örmüş olduğum iki ilmeği. Evet, yine örmeden aldım. 1, 2 ters. Bakın çeviriyorum. Örmeden aldığım ilmeği hemen iki ilmeğimle yerlerini değiştiriyorum. Son kez yapıyoruz. İlmeğimi örmeden aldım. 4 ilmeğimiz kaldı bakın. 2 ters. Yine örmeden aldığım ilmeği bakın alıyorum. Bu iki ilmeğimle yerlerini değiştiriyorum ve ters olarak örüyorum. Evet güzel hanımlar, iki tane model anlattım. Bakın arkadan görünümü modelimizin bu şekilde. Hemen önden görünümüne de bir bakalım. Gerçekten muhteşem bir model oldu. Evet, milyonların izlediği, dünyanın izlediği ve çok beğendiği bu güzel modeli sizlerle birlikte paylaştım. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Evet, şimdi kamera öncesinde çalıştığım iki modelimi de ben sizlere hemen göstereyim arkadaşlar.
Evet, bakın Alize Angora ile çalışmış olduğum modelim sevgili hanımlar. Bu modelimizi aynı modeli Alize Angora ipimle çalıştım. Muhteşem bir görüntümüz oldu bakın. Evet, inşallah beğendiğinizi düşündüğüm harika güzel bir model oldu bakın. Alize Angora ile çalıştığınız zaman Alize Angora Gold. Bakın böyle muhteşem bir model. İnşallah sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Evet, bu şekilde eğer Alize Angora ile yapmak isterseniz böyle olacak. Arkadan görünümü de bu şekilde sevgili hanımlar bakın. İki ayrı ipimle çalıştım. Evet, bir de yine bebe yünüyle çalıştım sevgili hanımlar. Bakın bebe yünüyle de çalıştığınız zaman bu şekilde olacak. Bakın. Gerçekten çok güzel, enfes bir model. Sizlerin de çok beğeneceğinizi düşündüğüm bu güzel modeli inşallah beğenmişsinizdir. Evet, bu modeli milyonlar izledi sevgili hanımlar. Evet, sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm takipçilerime de bu güzel modeli kazandırmak istedim. Evet, şöyle arkadan görünümü de bakın bu şekilde. İnanın çok güzel oldu ve yapımı da çok kolay. Sizlerle birlikte yaptık bakın. Enfes güzellikte bir model. Evet, şöyle gördüğünüz üzere Alize Angora ile yapıldığı zaman bu şekilde bakın. Bebe yünüyle yapıldığı zaman da bu şekilde. Artık hangisi sizin hoşunuza giderse o şekilde yapın diyorum. Evet, gerçekten muhteşem güzellikte bir model sevgili hanımlar. Ben çok beğendim. Sizlerin de çok beğeneceğinizi düşünün bakın. Şöyle bebe yünüyle ayrı güzel. Alize Angora ile ayrı güzel. Peki bu güzel modeli nerelerde kullanabiliriz sevgili hanımlar? Yelek modellerinde sevgili hanımlar, anne kız yeleklerinde, bayan yelek modellerinde, çeyizlik yelek modellerinde, bebek örgülerinde, bebek hırkalarında, bebek yeleklerinde, atkılarda, berelerde, yakadan başlamalı yeleklerde, hırkalarda, bluz modellerinde, şal modellerinde, abiye şallar içinde muhteşem bir model şalda yapabilirsiniz. Kalın şişler kullanarak sevgili hanımlar. Evet, dilediğiniz örgü modelinde kullanabileceğiniz harika güzel bir model anlatımını yaptım. İnşallah çok beğendiğinizi düşündüğüm bu güzel modelim sizler de beğenmişsinizdir diyorum. Evet güzel hanımlar, bir modelin daha sonuna geldik. İnşallah hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın diyorum. Abone olmak ücretsizdir. Sizlerden ricam bir beğeni, bir yorum modelimle ilgili yazarsanız çok sevinirim. Yepyeni örgü videolarında tekrar birlikte olmak üzere. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Hoşça kalın.